Herkese selam. Size yirmi dakikalık böyle tüm vücudu kullanabileceğimiz ve kullanırken de yüksek nabız yaratabileceğimiz bir antrenman hazırladım. Antrenmana başlamadan e, bantım, yoga bloğum ve tenis topum hazır olsun çünkü dersinde kullanacağız. Genel olarak hareketler yüksek tempoda olacak. Dolayısıyla da e, nabzınız yükseldiğinde belki hareket sürelerini bir tık daha kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hazırsak başlayalım.
Antrenmana başlamadan önce sizlere kalça açıcı ve omurgayı hareketlendirici birkaç egzersiz bırakıyorum. Bunları da diğer hareketlerle beraber tam olarak otuz saniye yapmanızı istiyorum. Isınma bittikten sonra her hareketi kırk saniye uygulayıp kırk saniye dinlenmenizi istiyorum. Yaklaşık on sekiz farklı hareket var ve bu on sekiz farklı hareket arasında dinlenme koymayı lütfen unutma. Hareketleri uygularken omuzların kulaklardan uzak olmasına, pelvik tilt bağlantını korumaya, ayaklarını yere iyice tutunmaya özen göster. Nabız aralığın eğer çok fazla yükseliyorsa bu dinlenme ve hareket sürelerinde lütfen kendi nabız aralığını bulmaya çalış. Yani iki yüz yirmi eksi yaş, bunun da yüzde altmış yüzde ile antrenmanını sürdürmeni tavsiye ediyorum. Bu arada, e, bazı hareketlerin sadece tek yönünü gösterdim. Lütfen o tek yön gösterdiğim hareketleri side lunge ya da tek bacak, e, yerde dört eldeki kick pozisyonunda, diğer bacağında ya da oblikte de var. Uygulamayı unutma. Arkadaşlar antrenmanı uygularken, e, ismine çok aldanmayın. Evet, yirmi dakikalık bir yağ yakım antrenmanı ama gerçekten yağ yakmak istiyorsak kalori açığı yaratmamız gerektiğini unutmamalıyız. Yani bu antrenmanları matın üzerine çıktığında daha sağlıklı yaşam sürdürebilmen için lütfen uygula. Yağ yakımına tabii ki destek olacak ama sen bu antrenmandan sonra kalkıp bir oturuşta bin kalorilik bir beslenme öğün tabağı yapıyorsan bu antrenmanda sadece kaslarını aktif edip yorulmuş olacaksın. O yüzden bu antrenmanlarla sana tavsiyem sana uygun bir beslenme tipini de seçmen olacak. Bunların haricinde antrenmanı yine uygularken olabildiğince beden farkındalığı, denge ve güç oluşturmana yönelik hareketler seçtim. Ee, yine söylüyorum, nabız aralığını hemen istediğim düzeylere getiremeyebilirsin. Belki kırk saniye değil de otuz saniye uygulayabilirsin hareketleri. Dinlenme süreni uzatabilirsin. Zamanla benim istediğim tempoya bunları uygulayarak benim istediğim nabız aralığına ve dinlenme temposuna zamanla uygulayarak gelebileceğini unutma. Çünkü her birimiz farklıyız.